Doguda uygulanan koruculuk sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Aldıkları maaş helal mıdır? Vallahi helal mıdır değil midir o ayrı bir mesele ama yani koruculukla bu işin hallolmayacağı da meydandadır. Bugüne kadar korucuların neyi koruduğunu ben merak ediyorum yani. Korucular neyi korumuşlar, ne kadar başarılı olmuşlar. Terörü azdırmaktan başka ne yapmışlar? Kendileri de hatta birçoğu da onlara katılmış, gizli gizli vurmuşlar, kırmışlar, yemişler, içmişler. Bunu herkes biliyor. Yani bu işin böyle olmayacağı meydandadır. Bir kere seksen doksan yıldır verilmeyen bazı haklar, bunlar herkesin hakkı verilmeli. Kürdün de, Arap'ın da hepsinin hakkı verilmesi lazım. Biz bir milletiz, hep kardeşiz. Bunun lamı cimi yok. Bunu, bunu büyütmenin, kavga çıkartmanın gereği yok. İşte böyle bir zayıf noktanız olursa, yumuşak karnınız olursa orayı düşmanlar kullanır. Oradan tahrik eder. Oradan kaleyi ele geçirmeye çalışır. Siz de böyle bir zayıf noktanız olmayaydı. Böyle yani herkesin hakkını vereydiniz. Böyle bir şey de ortaya çıkmayaydı. Efendim işte haklarını versek bile zaten gene onlar böyleler. Olabilir. Sen hakkını ver de ondan sonra yapıyorsa dersin ki sen suçlusun dersin yani. Düşünün yani bu zamana bu zaman olmuş hala e, televizyona izin verelim mi vermeyelim mi yani. Ya şu memlekette İngilizce haberler var. E, ne oldu yani, kıyamet mi koptu yani? Bu, bu, bu ülkede İngilizce anlayan bir tane adam yok doğru dürüst. İngilizce haberlere, filmlere izin veriyorsun sen. Bu milletin neredeyse yarısı Kürt, ne olacak yani? Kürtçe televizyon olsa ne olur, olmasa ne olur yani? Ya bırak yapsın adam. Yani hala bunlar tartışılıyor. Tabii şu anda yumuşamış hale. Hele eskiden bundan bir elli sene evvel Kürtçe konuşanı dövüyorlardı yolda. Evet, bunun şahitleri var. Burada bir hocamız vardı zamanında, yaşlı, Allah rahmet etsin. O bana kendi anlatmıştı mesela, böyle yolda iki tane Kürdü. Kürtçe konuştuğu için askerler, polisler dövdü dedi. Ben gözümle gördüm dedi ya. Yani böyleydi yani. Gerçek bu yani. Niye yalan söyleyelim yani? Buydu yani, bu olaylar boşuna çıkmadı yani. Ama doğru mudur? Tabii yanlıştır. P K K haklı mıdır? Tabii ki haksızdır. Terörist midir? Tabii teröristtir. Yani bunun için insan öldürülmez. Yani Allah'ın hakkını savunmuyor. Zaten ateist bir örgüt. Allah'ın hakkını savunmuyor. Kürt hakkını savunuyor. Biz Allah'ın hakkını savunuyoruz. Allah'ın hakkını verdiğimiz zaman Allah, Kürdün de Allah'a, Türk'ün de Allah'a hepsinin hakkını verir.
Allah herkesin Allah'ı. Ayrım yapmaz Allah. O yüzden benim onlara tavsiyem, dağdan insinler, Allah'ın hakkını savunsunlar. Milletimiz Müslümandır. Hep beraber Allah'ın hakkını savunalım. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olur diyelim. Allah'ın dediği olduğu gün Kürdün de hakkı verilir, hepsinin de hakkı verilir. Bu duruma gelmesinin sebebi memlekette Allah'ın dediği olmadı. O yüzden bu noktaya geldi.